İstanbul Halkalı Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karaoğlu hocamla birlikteyiz. Maçın orta hakemi Selçuk Yücel. Evet, kırmızı köşede 65 kilo mücadelesi, çeyrek final mücadelesi. Kırmızı köşede Beykoz Spor Kulübü'nden Ahmet Hasan Büyük, mavi köşede Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nden Yusuf Esat Eren karşısında. Evet, teknik analiz için Zeki Karaoğlu hocamızdayız. Buyur hocam.
Burada biraz karışık bir durum var. Evet, bu 65 kiloda 24 sporcu var toplam katılan. Dolayısıyla bu çeyrek final maçı oluyor. Diğerleri yarım oynarken bu çeyrek final oynuyor. Kırmızı köşe bir maç yaparak, kazanarak gelmiş çeyrek finale. Mavi köşe Yusuf Esat Eren de bir maç kazanarak yarı finale gelmiş. Beşiktaş'ın sporcusu olmasına rağmen köşesinde başka antrenör var ve üzerinde Beşiktaş forması yok. Yani bu da bir soru işareti. Dün aynı sporcu Beşiktaş formasıyla oynamıştı ama bugün Beşiktaş forması giymemiş. Her iki sporcu da başarılar diliyor. Bu maçı alan yarın yarı final oynayacak.
Evet, maviden net vuruşlar var. Kırmızının oradan çıkması lazım. Evet, kırmızı bu sefer rakibin üzerine gidiyor. Maviden net vuruşlar var. Evet.
Mavi aynı yerden 3 tane sol direk vurdu.
Evet, kırmızı her gelen her yolu aldı.
Aldı, evet. Aynı yerden 3 yumruğu da aldı.
Sporcuların distansa girip çıkmaları çok önemli.
Evet, Beşiktaş adına dövüşen Yusuf Esat Eren'in köşesindeydik. Fakat hocamızın da söylediği gibi Esenyurt Belediye Spor Kulübü formasıyla şimdi şu anda ringde. O çok güzel vuruşlar var maviden. Kırmızı onca yumruk almasına rağmen hiç belli de etmedi yani. O da ayrı bir dayanıklılık şey değil mi hocam?
Dayanıklı. Dayanıklılık da boksta önemli bir faktör tabii.
Ya o kadar yumruk aldı yani zerre belli etmedi. Evet, Selçuk Yücel kafanızı kaldır diyor sporculara. Karışık vuruşlar var. Mavinin beli çok iyi ama geriye fazla yaslanıyor. Bu da mesafeye fazla girdiği anlamını çıkarıyorum bundan da.
Evet. Evet, sol direk. Evet, net vuruşlar var tekrar maviden. Evet, gongla birlikte bu roundda sona erdi. Evet, bu sefer kırmızı köşedeyiz. Her iki roundda da bir hayli yumruk aldı kardeşimiz. Evet hocam, bu her iki sporcu da final gelene kadar kaç maç yapmışlardı?
Efendim, bir dakika önce bir şey. Birer maç yapıp çeyrek finale gelmişler. Bu maçı alırlarsa yarı finale çıkacaklar.
Evet.
24 sporcu varmış ama en kalabalık olan siklet 24 sporcu.
Oo. Hocam
Birinci maçı bay çekmişler. Bay çekince otomatikman 16'ya girmiş oldular. Bir maç yapmış. Bu ikinci maç 3 ve 4 ile bitirecekler. Finalle bitirecekler.
yani bu siklet o zaman yangın yeri gibiymiş hocam.
Evet, işte bir gün sarkıyor. Devam ediyor. Yani bir günde sarkıyor. Artık onun şampiyonu nasıl belirleyecekler? Kurayla mı yoksa bir özel salonda bir maç mı? Pazartesi günü bu salonda kalabileceklerini zannetmiyorum.
Yani bu pazar günü akşam toplarlar ringi falan.
Programı vardır buranın. Evet, yani bir kulübün anlaşıp bir kulübün antrenman salonunda bir seçme yaptırabilirler. Öyle bir maç yaptırabilirler. 65 ve 70 kilolarda bir gün sarkıyor. 5 günlük programa giriyor. 4 gün olarak programlanmış ama kalabalık olunca 5. güne sarkıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunların finali pazartesi günü oynanması gerekiyor.
Evet.
Bakalım yani ama yarın maçı kazananlar zaten Türkiye Şampiyonası'na, pardon bugün kazanıp yarı finale kalanlar Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazanıyorlar otomatikman.
Ha, ilk dörde giriyorlar diyorsun.
İlk dörde girdikleri için Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazanıyorlar. Finali kurayla da belirleyebilirler ama yarın maçlarını yaparlar. Yarın finalistler belli olur. Final yapılır veya kurayla şampiyon belirlenebilir. Anlaşırlarsa antrenörler, sporcular kura çekerek birinci, ikinciyi belirleyebilirler. Ya da herhangi bir kulübün, uygun bir kulübün antrenman salonunda, ringde çağırırlar 3 tane, 4 tane hakem, bir orta hakem, 3 tane yan hakem.
Sol direk. Evet.
Maç yaptırılır, sonuç belirlenir.
Evet, çok güzel fenterle kaçtı mavi. Evet, Kong'la birlikte. Bu round da sona erdi. Maç sona erdi. Evet, Selçuk Yücel her iki sporcuyu da ringin ortasına davet ediyor. Evet, yarı finale yükselen sporcuyu. Evet, mavi köşeden Yusuf Esat Eren, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nden yarı finale çıkan sporcu oluyor.
Maalesef.
Teknik listede Beşiktaş Jimnastik Kulübü sporcusu olarak görünüyor. Burada bir açıklama gerektiriyor.